Çok acayip bir olay oldu. Tara çıktı. Tara çıktı. Şu anda var inanamıyorum. Rüya görüyor muyum diye merak ettim. Kendime çok attım. Rüya görmüyormuşum. <laughs> Neyse. Arkadaşlar Tara çıktı. Ya ilk defa şu anda sınıfımda en çok karakteri olan kişi benim. En çok karakteri olan kişi benim. Gel buraya gel. Gel. Ve ben Tera'ların prosuyum. Tara prosuyum. Tara prosuyum ben. Abi hala inanamıyorum ya. Hala inanamıyorum. Sana çok sevin sevindim. Tera'yı on rütbe yapacağız. Ya bol bol kupa kasıyor, kasabilirim yani. on üç bin alırız. Değil mi? Ya Daryl var ya sen de. Tüm killeri ben alıyorum. Şu anda ben çift hesaplaşma oynadığım için aslında heyecandan tek hesaplaşma yapamadım. Doluyor. Dolmuyor. Vay ultilesi. Anladık. Anladık. Çok kötü oynuyorsun biliyorum. Ya ultisine baksanıza. Ultisi harika. Ya arkadaşlar ya. Tara çıktı. Tara çıktı. Tara çıktı. Anlamıyorsunuz. Tara çıktı. Tara. Aa, çok güzel. Tara'yı nereden çıkarttığımı söyleyeyim. Tabii ki de Tüccar Gale'e son bir, bir şey kalmıştı. Bir ödül kalmıştı. Bakın heyecandan şunu alamadım. Tüccar Gale'ı bu videoda alacağım. Ve daha güzel bir video olacak. Bakın şu elli sekizinci kademedeki en üstteki kutu. Büyük kutu. üç yazdı. Parlıyor. Aksesuarım eksikti. Bir tek Shelly'nin aksesuarı eksikti. O çıkacak sandım. Ya da yıldız gücü çıkacak sandım. Tara. Ve oh be. Sonunda. Sonunda şu sayıyı otuz yapabildik. Şuna bakın ya. Benim Teram var. Benim neyim var? Teram var. Benim neyim var? Teram var. Oh. Çağırayım. Birisini de çağıramıyorum ki. He. Ya ben tek yapacağım. Teram var. Benim Teram var.
Oh be. Aslında mister P isterdim ama Tara da iyi. Tara harika. En gibi. E sen ne yapıyorsun? Kanka bu arada sen... Allah öldü. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Yapma. Yaklaşma bana. Oh be, Tera'm ya. Tara. Oo, nasıl çıktım? Kafam almıyor. Artık kafam hiçbir şey işlemiyor. Tak tak tak. Hepsini aldım. Oy, Tara çıktı. Ha, hala konuşuyorum ya. Çok heyecanlıyım. Şu maçta da birinci olalım. Çünkü benim kupa kasmam gerekiyor ve şu anda çok fazla kupam yok. Sen gel bir. Tamam mı? Yani on üç bin kupa olacağım da. Ben bunu on üç bin yaparım. Yaparım. Ya ultimi yanlış yere attım. Dolanıyor. Ay arkadaşım sandım. Gel sen onu alamayacaksın. Sen onu alamayacaksın. Gel bakalım hadi. Hadi yallah. Ya ne güzel oynuyorum değil mi? <laughs> Harika ya. Çok güzel bir karakter. Şuna bakın ya. Tara ya. Tara. Yes. Tara. İşte bu. Tara. Tara ile ilgili bir görev var mı? Yok ya. Vay. Tara. Tara çıktı ya. Yani bildiğimiz Tara çıktı. Vay. Heyecanlandım. Vay be. Bana efsane bir çıksa var ya tüm İstanbul'u yok ederim. Şaka yapıyorum, o kadar da yapmam. <laughs> Thank you. Sen gel bir buraya. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Bu arada karakter hızlı. Selamun aleyküm.
Ya! Ya bu ne ya? Ya şu Daryl'lar bizi, bizi hiç rahat bırakmıyor. Ya harika bir karakter bu karakter ya. yüz dört mü? What? Oh my god. Oh my gosh. Vay. Şu anda beynim durdu. Beynim durdu artık. Öyle Kalender de yeter. Ya. Konuşmaktan da yapamıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok. Çok heyecanlıyım. Ekran yan döndü. Çok heyecanlıyım ya. Tüccar Gale'i almak için şu anda Tara'yla oynamayacağım. Çünkü Tüccar Gale'i almam için Piper lazım. Dur şuna Tara çıktı yazayım. Bu kadar adımı bilmiyorum ya. Söylemeyeceğim. Kanalımın ismini söyle. Arkadaşlar bu arada yirmi abone oluyoruz. Çok teşekkür ederim. Aa, bakın arkadaşlar bu da kapalı oyuncu Egecem. Kapalı oyuncu da bizim de. Ya Tara çıktı ya. Çok sevindim. Çok sevindim. Bu arada on iki bin dört yüz kupa olmuşuz. Haberim yok. Wow, vay be. Günler, yıllar, aylar geçti ve geldi. Tara geldi. Gitmem gerek çünkü şurada tüccar yerimiz var. Dur, hayır. Hayır ya.
Dıt dıt. Rahatsız etmeye bas. Allah Allah. Şimdi Piper'la maça giriyoruz. Başka şey mi alsam? Bunların hepsi iki yüz ellilik beş yüzlük görevler. Bir tek Piper'ın ikisi yüzlük görev. Üç tane maç, maç kazanacağız. Bir şey diyeceğim, ben burada bu arada Tara'yı Bibi, Bibi yüzünden çıkarttım. Çünkü Bibi ile görev yapıyordum. Görevim bitti. O kutuları açmaya başladım. Biriktireyim dedim o kadar kadar. Zaten sonra Brawl Pass bitiyor. Değil mi? Max Energy. Ya beş yüz kupasın sen ne yapıyorsun? Max Energy. Şunu da alalım. Aldık. Tara çıktığını artık sevemiyorum. Wow. otuz tane karakterim oldu. Gel bakalım. Gel. Hadi bakalım. Oh, nasıl aldım ama. Harika aldım. Max Energy. Vay be. Gelmiş geçmiş en iyi Brawl Stars video. Oh. Tamam, diğerlerini de alayım. Neredesiniz? Evet, bir olduk. Güzel. Sonraki maç. Oh. Şu anda var ya çok seviniyorum. Ya başım aklım Tara'da ya. Oynamak istiyorum ama görevim var. Tüccar gel almam. Hadi dön. Ekran arada bir sırada dönüyor.
Buradan da ateş etmiyor otomatik. İlla nişan alacak. Ya sen kimsin Elpin? Ya benim emek verip de yaptığım şeye bakın. Jackie'ye verdim. beş yüz kupalarda asla yenilmem. Son beş yüz kupayı saymazsak. O Max'ciğim. Vay, Max bana saldırmadı ama öldürdüm. Gel. Buraya gel. Buraya gel. Hayır. Ay. Oh. Yanımda olduğunu sandım. Vay, çok korktum. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım gel. Sen gel, senin işiniz bitmedi. Max Energy. Ultili beşler geliyor. Maskeli beşler. Ya. Allah! Allah! Ultime basamadım. Ya bu ne ya? Ben ben hemen gideceğim. Evet arkadaşlar, Tüccar Gale'i alma zamanı. Tık tık tık. Wow, hazır mıyız? İşte o büyük an geliyor. O büyük an geliyor. Max Energy. Şimdi bu beş yüzü kime verelim? Tera'ya verelim. Dur. Hmm, Tera Tera Tera. Kesin Tera. Ve Tüccar Gale'i aldık arkadaşlar. Çok güzel bir kostüm. Biliyorum. Ya harika bir kostüm. Artık Gale'ımızın da bir kostümü var. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Böyle videolar için video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.